Merhaba arkadaşlar. Bugün M E B kazanım testlerinde atom ve periyodik sistemde birinci testimizi çözeceğiz. Başlayalım birinci sorumuzla. Thomson atom modeli ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Thomson atom modeli üzümlü keke benzetilebiliyor. Evet, e, hamurun beyaz kısmını düşünün. Burası artı yükler. İçindeki e, üzüm, üzümleri de eksi yük olarak e, benzetmiştik. Bu yüzden üzümlü keke benzetebilir. E, Eksi yükler artı yüklerin içine dağılmıştır. Hamurun içine üzümlerin dağıldığını varsayıyoruz. Artı yüklerin sayısı ile eksi yüklerin sayısı birbirine eşittir. Evet, e, Thomson'da ikisi birbirine eşitti, homojen olarak dağıldığını söylemiştik. O yüzden Edirne oluyor. Gelelim ikinci sorumuza. Bohr atom modeline göre elektron alt enerji seviyesinden üst enerji seviyesine geçerse bilgilerinden hangileri olur? Şimdi Bohr atom modelinde yörünge kavramından bahsediyordu. Bu yörüngeleri bir, iki, üç, dört olarak adlandırıyordu ya da K, L, M, N olarak adlandırıyordu. Alt enerji seviyesinden üst enerji seviyesine geçerken e, enerji alarak temel halden uyarılmış hale geçmiş oluyordu. Yani atom uyarılmış hale gelir. O yüzden bu doğru. L kabuğundan K kabuğuna geçmiş olur. Şimdi bire karşılık gelen K, ikiye karşılık gelen L, üçe karşılık gelen M, dörde karşılık gelen de N. Alttan üste geçiyorsa K'dan L'ye geçmesi gerekiyor. L'den K'ya geçiyorsa e, burada emisyon yapmış oluyor. O yüzden bu olamaz. İyon oluşturur diyor. İyon oluşturabilmesi için elektron alıp vermesi gerekiyor. Burada elektron alıp verme ile ilgili bir durum yok. O yüzden yalnız bir diyoruz. Gelelim üçüncü sorumuza. Atom altı taneciklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Atom altı tanecik dediğim elektron, proton ve nötrondur. Elektron eksi yüklü bir taneciktir. Evet, bu doğru. Elektron eksi, proton artı, nötron da yüksüzdü. Proton sayısı ile nötron sayısının toplamı kütle numarasını verir. Elimde böyle bir X atomu olsun. Burası elektron sayısı. Şu köşe atom numarası, proton sayısı, çekirdek yükü. Şu ara nötron sayısı, burası kütle numarası ve nükleon sayısı. Şu köşede iyon yükünü veriyordu. O zaman atom numarası yani proton sayısı ile nötron sayısını topladığım zaman kütle numarasını veriyordu. E, bu da doğru. Yüksüz bir tanecikte elektron sayısı nötron sayısına eşittir. Yüksüz tanecik de dediği iyon yükü sıfır. Elektron sayısı proton sayısına eşit olacak. Nötron sayısına değil. O yüzden bu yanlış.
Gelelim dördüncü sorumuza. X, Y, Z'nin elektron sayıları nötron sayılarından birer fazladır. Buna göre bu taneciklerinden hangileri katyondur diyor. Elektron sayısı için şöyle bir kutucuk daha ayıralım. Nötron sayısından birer fazlaysa o zaman bu on yedi, bu on sekiz, bu da on dokuzdur diyoruz. Şimdi şurada X için bakalım. X'in e, proton sayısı on beş, elektron sayısı on yedi. O zaman on yedi eksi ikiden on beş olacak. Bu anyon oldu. Bu olmadı. Y'ye bakalım. Proton sayısı on sekiz, elektron sayısı da on sekiz. İkisi de on sekiz on sekiz olduğu için burası sıfır. Yani bu da yüksüz oldu. Z'ye baktığım zaman proton sayısı yirmi, e, elektron sayısı on dokuz. on dokuz artı birden yirmi olur. O yüzden Z katyondur diyoruz. Yani C oluyor. Gelelim beşinci sorumuza. Oksijen e, proton sayısı sekiz, kütle numarası on altı ve eksi iki yüklü. Taneci, e, taneci için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Elektron sayısı ondur. on eksi ikiden sekiz oluyor. Elektron sayım on. Çekirdek yükü eksi ikidir diyor. İyon yükü eksi iki demesi lazım. Çekirdek yükü burada sekiz, yani proton sayısına tekabül ediyor. Gelelim altıncı sorumuza. Magnezyum e, proton sayısı on iki, kütle numarası yirmi dört ve artı iki yüklü olduğunu söylüyor. Taneci ile ilgili hangileri doğrudur? Elektron sayısı on oluyor. on artı ikiden on iki gelmesi lazım. Flor eksi dokuz taneci ile izoelektroniktir. İzoelektronik elektron dizilişleri ve sayıları aynı olan taneciklerdi. Şimdi on eksi birden dokuz olması lazım. İkisinin de elektron sayısı ve dizilişi aynı olduğu için bu doğru. İzoton olduğunu söylüyor. İzoton nötron sayıları aynı olandan. Ee, bakalım bunun nötron sayısı yirmi üç eksi on birden on iki gelecek. Bunun nötron sayısı da yirmi dört eksi on ikiden on iki gelecek. O zaman, o zaman izoton olabilir. İzotop diyor. İzotop da proton sayısı aynı olandı. Magnezyum on iki, magnezyum on iki. İkisinin de proton sayısı aynı olduğu için o zaman Edirne oluyor. Gelelim yedinci sorumuzla devam edelim. Kalsiyum atom numarası yirmi, iyon yükü artı iki, kütle numarasının da kırk olduğunu söylüyor. Taneciğinin proton, nötron, elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Proton sayısı yirmi, elektron sayısı on sekiz artı ikiden yirmi olacak, nötron sayısı da yirmi. O zaman proton ve nötron birbirine eşit ve elektron sayısından büyük olacak Edirne. sekizinci soruya bakarsak alüminyum on üç, yirmi yedi ve artı üç taneci ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur?
Alüminyum atomunun on üç tane elektronu vardır. Şimdi burada iyondan bahsetmiş. Alüminyum atomu diyorsam on üç protonu var bunun, on üç de elektron olacak. O yüzden bu doğru. Burada alüminyum artı üç iyonundan bahsediyor. Toplam tanecik sayısı. Toplam tanecik sayısı e, proton, nötron ve elektronun toplamıdır. Elektron sayım on, proton sayım on üç, e, nötron sayım da on dört. Bunu topladığım zaman kırk etmiyor arkadaşlar. O yüzden bu yanlış oluyor. Alüminyum artı üç iyonunun nötron sayısı on dörttür. Baktığım zaman nötron sayım on dört oluyor. O yüzden bu da doğru. bir ve üç oldu. Dokuzuncu sorumuza bakarsak X, Y, Z ve T baş grup elementlerinin periyot ve grup numaraları ilişkisi grafikte verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir. X ve Y'ye baktığım zaman X ve Y aynı grupta bulunuyor. Ama kesinlikle dediği için burada hidrojen ve helyuma dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştik. Ee, mesela bir A grubunun hidrojen bir ametalken bir A grubunun diğer e, elementleri metal oluyor. O yüzden kimyasal özellikleri benzer değildir. E, Z'nin atom numarası Y'nin atom numarasından büyüktür. Şimdi bunlar aynı periyotta bulunuyor. Aynı periyotta grup numarası en büyük olan Z. O yüzden atom numarası da en büyük diyebiliriz. Yani bunun hakkında bir kesinlik konuşabiliriz. Z bir soy gazdır diyor. Burada evet grup numarası en büyük olan ama soy gaz hakkında bir kesinlik söyleyemem. O yüzden yalnız iki oluyor. Gelelim onuncu sorumuza. Katman elektron dizilimleri yukarıdaki gibi olan X, Y, Z element atomlarının sınıflandırılması aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? E, sonu beş, beş ile bitiyorsa beş A grubunda ve ametal oluyor. X ametal. Sonu iki ile bitti. üçüncü periyot iki A grubunda metal. Sonu sekiz ile bitti. ikinci periyot sekiz A grubunda soygaz oluyor. O yüzden Adana. Gelelim on birinci sorumuza. Periyodik sistemde bulunduğu yerle ilgili bilgiler verilen element aşağıdakilerden hangisidir? on yedinci grup elementi olduğunu söylüyor. Biz şimdi son katmanı ikiden büyükse yani üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklindeyse e, üzerine on ekleyerek kaçıncı grupta olduğunu bulabiliriz. on yedinci grup diyorsa demek ki bunun katman sayısının en sonunda katmanda yedi olacağını söyleyebiliriz. Üçüncü periyotta yer aldığını söylüyor. Demek ki üç katmandan oluşuyor. Ben bunları yerleştirebilirim. iki, sekiz, yedi diye. O zaman burası on yedi oluyor. Klora ait oluyor da.
Modern periyodik sistemle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? YUPA'ya göre on sekiz gruptan oluşuyor. Evet, bu doğru. Elementler atom numaralarındaki artışa göre yerleşiyor. Evet. on dördüncü grup dört A'ya karşılık geliyor. Evet, dört artı ondan on dört ettiği için dört A'ya karşılık geliyor. Yatay sıralara periyot, düşey sıralara grup adını veriyoruz. Her periyot bir alkali metalle başlar, soy gazla biter. Ee, mesela birinci periyot hidrojenle başlıyor. O alkali metal değildir, ametaldir. O yüzden bu yanlış arkadaşlar.